Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Antep usulü ciğer kavurma yapacağız. Bu şekilde bir tabak ciğerim var. Yağ var bir kase, 2 adet büyük boy soğanım, yeşil ve kırmızı biberlerim var. Başlayabiliriz. Öncelikle tencereme yağ alacağım. Böyle eriyene kadar yağımı biraz karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yağımız eridi iyice. Ciğerleri atıyorum üzerine. Evet ve tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Usul usul karıştıracağım. Bu şekilde yağla iyice özleştiriyoruz. Evet. Daha sonra böyle gördüğünüz gibi pişiyor. Tuzunu atıyorum. Biraz kimyon ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi sebzelerimi doğramaya geçiyorum. Hızlı bir şekilde soğanlarımı küp küp doğruyorum. Evet. Biberlerimi doğrayacağım. Evet, biberlerimi de doğradım. Şimdi ciğerimizin üzerine ekleyeceğim sebzelerimizi. Bu şekilde ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine biraz pul biber döküyorum. Evet. Tekrar biraz kimyon. Biraz da tuz ekleyeceğim. Evet, tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve kapağını kapatıyorum arkadaşlar.
Şimdi ciğerlerim pişerken ben salatama geçiyorum. Hızlı bir şekilde mor lahanamı doğruyorum. Mor lahanamı öncelikle doğrayıp sosunu ayrı yapıyorum lahanamın. Biraz tuz ve limonla yoğuracağım lahanamı iyice örgün hale getireceğim. O yüzden öncelikle lahanamdan başladım. Evet, bu şekilde gösteriyorum. Aldım lahanamı. Biraz limon sıkıyorum üzerine. Biraz da tuz ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Evet, bu şekilde. Tamamdır. Tekrardan diğer sebzelerimle devam ediyorum. Diğer taraftan ciğerim pişiyor zaten. Bir tane orta boy soğan doğrayacağım salatama. Yeşillik olarak roka kullandım ben. Böyle ciğer olsun, et olsun, balık olsun. Yanına yaptığım salatada rokayı çok beğeniyorum. O yüzden genelde yeşillik olarak roka kullanıyorum salatalarda. Daha sonra havucumu rendemin en büyük kısmıyla rendeliyorum. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Şimdi biraz nar ekşisi, biraz kuru nane, pul biber ve tuzunu da attım. Kalan diğer yarım limonumu da üzerine sıkıyorum ve iyice karıştırıyorum. Evet, salatamızı iyice karıştırdık. Salatamız da hazır. Ciğerlerime bakıyorum. Ciğerimiz pişmiş arkadaşlar. Hazır, tabağımıza alıyoruz. Evet, tarifimi beğendiyseniz deneyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.